Ben Aslı Kızmaz, A.K.A Dijital'in kurucusuyum. 7-8 yıl kurumsalda çalıştıktan sonra pazarlama departmanlarında ama daha çok dijital bölümlerinde çalıştıktan sonra bir cinnet anında kurumsalı bırakarak kendi işimi kurmaya karar verdim. Bu sene 7. yılı olacak. Yavaş yavaş büyüyen, kendi tuzunda kavrulan bir dijital ajansım var. Bulunduğum coğrafyadaki kadın meselelerine çok kafayı takmış ve kafa yormuş bir bireyim. Ve hep şey derim, herkes kendi kapısının önünü toparlarsa ortalık çok güzel olur. Ben de kendi evimin içini toparlamak derdindeyim. Bu yüzden sadece kadınlarla çalışıyorum. Eşit işe eşit ücret veriyorum. Fazla mesaileri ödüyorum. Aslında ben çalışma ekonomisi endüstri ilişkiler mezunuyum. Yani insan kaynakları, iş hukuku, bunları çok iyi biliyorum. Ve hiç bunlardan dışarı çıkmıyorum. Kız kardeşlerimin hepsine eşit davranarak, onların kalbini kırmadan, vaktini çalmadan, onlarla birlikte çalışarak bir fayda sağladığımı düşünüyorum. Marka tarafından bakarsak da bizim seçtiğimiz, bizi seçen markaların üslubu bizim için çok önemli. Hepimiz birlikte iş yapıyoruz. Bu yüzden üslubu bozmadan birlikte güzellikle, tatlılıkla iş yapmak bizim en büyük önceliğimiz. Ve bu farkındalığı yaratıyorum aslında. Tamamen insani bir yerden bakıyorum. Kendi başına yürümek isteyen genç kadınlara tavsiyem hata yapmaktan, kaybetmekten korkmamaları olur. Belki çok klişe gelebilir ama başka türlü olmuyor. Yani su sıcak mı, suya alışır mıyım dememeleri lazım. Kendilerini suya bırakmaları lazım. O suya alışılıyor bir şekilde. Ben çok fazla hata yaptım. Çok fazla bu ajans batma noktasına geldi. Çok fazla böyle son paramla maaşları ödediğim anlar yaşadım. Ve hep hayatımda şunu dedim. En kötü ne olabilir? En kötü, ah denedim olmadı ama denedim derim. Bu yüzden de işte çok fazla insanları dinlemesinler. Kendi böyle hepimizin iç sesi vardır ama için bir arkada bir ses vardır. Onu dinlesinler ve yürüsünler ve korkmasınlar.